Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Kırsal Gölpınar Mahallesi'nde vatandaşlar uzun süredir su sıkıntısı çektiğini iddia ederek mahallenin girişine pankart asarak tepki gösterdi. Mahalle sakinlerinin tepkisi üzerine Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi konuya ilişkin yazılı bir basın açıklaması yaptı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Çözüm Merkezi tarafından sosyal medya üzerinden konuya ilişkin yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Gölpınar Kırsal Mahallemizde muhtelif zamanlarda 3 tane içme suyu kuyumuzda aktif olarak hizmet vermekteyiz. Bu bölge genelinde hafta sonu kullanılan bağ evlerinden oluşmaktadır. Mahallenin %80'i dağınık bir yapıya sahip olup imarsız bağ evlerinden oluşmaktadır. Mahalle sakinleri bu bağ evlerine şebeke suyundan su talep etmekte olup şu an itibariyle bu projenin maliyesi 55 milyon TL'dir. Ancak kuraklık nedeniyle Şanlıurfa genelinde hizmet verdiğimiz 1250 kırsal mahallemizde kuyular kurumakta ve kuyu suyuları aşağı düşmekte olduğundan önceliğimiz bu mahallelerimizi susuz bırakmamaktır açıklamasında bulunuldu.